Evet arkadaşlar. Ee, işte pardon karıştırdım. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, başkan koruma oyunu oynayacağız. İsmini bilmiyorum. The Guard mıydı neydi? Pat. Küt. Bu oyunu oynamıştım. Biliyorsunuz. Bilmeyenler de izlesin ne olur. Hiç kimse izlemiyor kanalımı. <laughs> Ne kadar üzülüyorum. Hiç kim ha bir de like atıp abone olsanız, bildirimleri açsanız izleyebilirsiniz. Hadi videoya geçmeyelim. Aa geçelim pardon. Süpermen atlayışı. Huya. Ah belim. Başkan da güzel düştü. Huya. Pırt. <laughs> Anam belim. Ananayla ananay. Arkadaşlar neydi lan? Ha. Ama bu çok zor ya. Ama gerçekten bu çok zor. Şaka demiyorum. Gerçek anlamda da çok zor, normal anlamda da zor. Evet yani şimdi nasıl yapacağız ya? Şöyle kaldırıp indir. Kaldır, indir. Çok da kaldırmayalım. Beli ağrır. Ulan kolumuz çarpmıştı. Ya görün kaybettik. Daha birinci seviyeye geçemiyoruz. Daha iki dakika oldu hala geçemedik. iki dakikada nasıl geçelim de? Yani zor oyun azıcık. Huyar. Süpermen'e yarı. Hayır lan. Başkanım iyi misiniz? Ah başım. Ah başım. Ah belim. Ah kazanmışız. Hayya. Ah belim. Başkan ters düştü. Ya ben sallayacağım ya. Olmuyor ki. Bak yine olmadı. Ha aynı hızda ama biraz daha yavaş. Aynı yere ama biraz daha yavaş. Ah popom. Arkadaşlar popomuzdan vurulduk. Maalesef popomuz çok acıyor. Biz başkanı niye eğitim ediyoruz? Ay yanlışlıkla elimden kaydı. Gerçekten. Ya ah başım. Olmuyor arkadaşlar demek ki. Biz bu işi yapamıyoruz.
Biz bence istifa mektubumuzu verelim. Mektup. Aa! Tam sona geldik ya. Bu sonuncu seviye. İşte bu ı, üçüncü seviye. Dördüncü seviyede bitiyor. Hadi açıl. Açıl lan açıl. Hadi al. Evet. Ana başkanla böyle şey başkanın üstüne yaptık. Anam. Ah elim. Elimiz ters döndü. Olmayacak, olmayacak. Nasıl da bildiğim bol. Aa, anam nasıl oldu lan tam ayağa. Bak başkan da gülüyor. Sırıtıyor oradan. Tam böyle nişan. Hayır. Hayır başkanım. Ah. Çok güçlü bir füzeydi o. Nasıl, ne yapacağım bilmiyordum. Maalesef sizi kurtarmak için öldüm. Maalesef sizi kurtarmalıydım. Ee, ama e, siz bana gülmüştünüz. O yüzden kurtarmayacağım. Tamam hadi bay bay, ben ölüyorum. Bye. <laughs> Ama orada öldük. Çok güçlü bir füze attılar bize. Nükleer Toto füzesi. <laughs> Ama orada kalçamızdan vurdular. Anam. Aa, bunu alıyorum. Ya internet kapalıydı. Keşke alabilsem. Tabancamız hayırlı olsun. E almıştık bunu. Aa, bunu keşke alsaydım. Ya ama reklam işte internetim yoktu. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız lan burada? Ulan şimdi böyle ne yapalım? Oh başım. Ha, çok saçma bir şey. Anam başkanı vurduk. İşte başkan değil de şeyi. Ee, her neyse şarkıcıyı. Üstüne düştük. Yani öldük biz de. Bakın yatıyoruz arkasında. Ya ama ya. İnternet yok ki. Keşke olsa. Acaba alıp gelsem videoyu durdurup. Yok lan. Ha, ben like istedim mi lan? Her neyse istediysem de tamam. Yuh yani iki silahı nasıl durdurayım? Ulan nasıl? Vurmadı mı onu? Vurmadıysa var ya. Aa, vurmamış. Süper çanta iş başında. <laughs> Tam göğsünden. Yavaş, hızlı, aktif, güç. Güç mü, üç mü? Ulan çok ya, çok ileri attık.
Süper güç aktif. Yapamadık ya. Niye yapamıyoruz arkadaşlar? Ya oyun bana inat. Size değil. Şimdi yanlış anlamayın da. Nasıl? Ay göstermişti. Hayır olmadı. Nasıl olduğunu anladım. O oldu. Ama çantayla öldürdük adamı. Ne yapacağız şimdi? Anlamadım ben. Yuh yani bunu nasıl yaptın lan? Sen Matrix misin? Nesin ulan sen? Nesin? Messi misin? Nesin sen? E bu ne? He, başkanı kurtardık. O atom füzesiymiş. Ben anlamadım ki. Bak el sallıyor. Hayır başkanım, kurtaracağım sizi. Kurtardık. Nasıl lan? He, füze yanında patladı ya. Ama seviye zordu, kabul. Ama biraz hızlı geçtik gibi. Bu kez de yapamazsak var ya, yüzüme tükürün yani. O derece iddialıyım. Evet yaptık. Başkanımız yattı orada. Yattı aşağı. Ulan ne biçim bir kutusun lan sen? Hıyar kutu. Hıyay. Şimdi böyle pat. Adam. Ha. Nasıl lan? Biz bu kadar <laughs> beceriksiz miyiz? O zaman başkan bizi hak etmiyor. Hak etmiyor. Biz bu kadar beceriksiz değiliz. Anam başkan düştü. <laughs> Çok komik düştü. Hayır başkanım, kurtaracağım sizi. Kurtardık. Hayır başkanım, kurtaracağım sizi. Hıya. Hıya. Kendimize vurduk. Başkan hala saate bakıyor. Şaşkınlıktan herhalde. Aa buldum lan. Ya bu bir hakkımız. Evet oldu. Böyle yapacakmışız. Adana merkez zirveden selam papa prrra. Yok. Adana merkez zirveden selam papa prrra. Herkesi öldürdük. Bu kıyafet. Ulan kıyafetimiz var, ne lazım? Ha kurt bin beş yüz liramız var. At, ağlayın, patlayın, çatlayın. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çıkabilirsiniz. Bye. Bye.